Selam. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kuaföre gidiyoruz. Yani genel olarak konumuz bu. Çok başka bir şey yapmayacağız. Ama e, birkaç tane detay var. Birincisi, ben daha önce saçımı hiç boyatmadım. Yani zaten renginden ve dokusundan da anlaşılabileceği üzere gayet siyah, kömür karasına yakın bir saçım var. O yüzden mutlaka ne boyatırsam boyatayım açılarak boyanması gerekecek. O biraz beni üzüyor. Ama hazır okullar da başlıyor. Böyle birazcık da yazın sıkıldım. Eğlenceli bir şeyler yapayım dedim. O yüzden böyle araya kırmızı falan gibi bir renk attırmayı düşünüyorum. Yani daha aklımda aslında tam olarak bir stil fikri yok. Zaten şuraya da koyacağım birkaç tane e, ihtimal var. İnşallah güzel olur. Yani ilk defa boyatıyorum. Biraz aslında endişeliyim kötü olursa diye ama yani kötü olursa da o da yakışır herhalde diye düşünerek gidiyorum öyle. Çok da bir <laughs> şey yok. Birazcık da sıcak gördüğünüz gibi. Biraz terledim. Zaten yazın yanmıştım. İyice terleyince şu an domatese döndüm birazcık ama olsun. Ee, böyle bu da bir böyle bir vlog olacak. Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Merhaba.
Ama şu an kuaföre gideceğimiz için saçlarım çok çirkin. Kuaför çıkışı çekmenizi tavsiye ediyorum. I love you baby, and if it's quite alright, I need you baby, to warm those lonely nights. I love you baby, trust in me when I say.
Ya ve kendisi ayrılıyor. Şurada galiba. Şurası sanırım. Bunlar kuru olunca şuraya falan mı gelecek?
Yani biraz daha hafif yukarı çıkar.
Tamam, okey, güzel. Aslında planladığımdan birazcık daha kısa kesmeye karar verdim son anda. Yani umarım sonradan pişman olmam. Ama yani şu an tabii bir şey göremiyorsunuz ama güzel gidiyor. Hoş gidiyor. Beğendim. Böyle bir yere gidince bir şeylerin arkalarındaki yazıları her dilde okumayı seven bir tek ben miyim yoksa sizde de gerçekten oluyor mu? Lütfen yorumlara yazın. Bence bunu örüp padawan olmaya başlayabilirim.
Var mı?
Tinky Winky. Turuncu mu sarı mı şu an saçım? Tabii ki sarı. Sarı mı? Vıy. Oh, vıy. Bitti. Saçım yapısı yüzünden giderek böyle kısalarak kuruyor, yani bayağı kabarıyor. O yüzden ilk videoyu attığım zamanki kadar uzun değil. Bayağı da bir şey kesildi aslında, yani neredeyse şuradaydı kuruduğumda, şu kadarlık bir kısmı gitti. Ama ben oldukça beğendim. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Boş bir şey yedim. Üstüne bir paket halle yedim. Üstüne bir paket cheese yedim. O kadar sıkıldım ki beklerken bu noktada artık annemin gözlüklerini bile deneyebilirim. Hatta hemen deneyeyim. Şeye benziyorum şu an. Selena'daki Fitnat vardı, belki hatırlarsınız. Trilaylayli, trilaylaylo, trilaylayli, trilaylayli, trilaylaylo diye geziyordu. Ona benzedim şu an. E, durum bilgisi aslında bir yere gitmeyi düşünmüyorduk. Az önce söylemiştim zaten. Ama şimdi e, Bağdat Caddesi'ne doğru gideceğiz. Orada kuzenlerimle buluşacağız. Belki oradan da birkaç bir şey çekerim. Öyle yani. Caddeye geldik. Dum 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 dum. Bu limonata bu boyuttaki bu bardakta ağzına kadar buzla dolu gelmişti. Ben de geri çevirdim. Dedim ki nanesiz buzsuz limonata olsun lütfen ve kâr ettim. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Rapunzel izliyoruz. Sabah ilk doz olarak. Sonra dışarı çıkacağız. Biraz alışveriş yapacağız. Bugün özeti o şekilde. Daha ilginç bir şey yapar mıyız bilmiyorum ama yapmayız herhalde.
Merhaba arkadaşlar. Ee, H and M'e uğradık az önce. Orası bayağı kalabalık, o yüzden hiçbir şey çekemedim. Ee, şöyle bir tane okula dönüş için tişört aldım. Bir daha.
Hatta şu an patatesi
Annemle yemek yemeye geliyoruz ama annem karşımda milleti kelime oyunlarında yenmeye çalışıyor.
kelimelik yaptım.
Kelimelik oynuyor. Niye böyle? Keşke senin gibi kulağım olsa. Dümdüz.
Benimki de şey el.
El. Ama seninki sevimli. Benimki kelebek. Neyse çok problem değil. Gün, günde en az üç dört bardak çay içiyorum kesinlikle. Değil mi anne? Çay çok güzeldir. Bayağı bir kişi şey yazdı bana Instagram'dan. Onu da söyleyeyim burada. Ee, ben hani çay mükemmeldir diye bir story attım. Öbür hesabımda. Millet yazmış ki ya kahve güzeldir, çay güzel değildir, çayı nasıl içiyorsunuz falan yazmış.
Niye?
Ne haklı. <laughs> Ne demek çayı nasıl içiyorsunuz? Türk olan çay içer arkadaşlar. Şimdi yoruma birisi şey yazacak. Türk kahvesi, Türk şeyi. Çay Asya'dan geliyor. Anne ne kadar güzel dinliyorsun beni. <laughs> Asla dinlemiyorsun.
Reels çöplüğüne düştüm.
Böyle şeyler izliyorsun anne, sonra bana karnım acıktı. Şimdi e, sahile doğru iniyoruz. E, annemle bir arkadaşımız da gelecek. Yani en azından annemin arkadaşı ve benim arkadaşım ayrı ayrı geliyorlar. E, oradan da size bir şeyler atarım. Çok da bir dedikodu yok aslında size anlatabileceğim. Çok bir şey yaşanmadı bugün. Bir zamanlar ben de böyle paten sürüyordum. Değil mi anne?
Efendim?
Bir zamanlar ben de böyle paten kayıyordum.
Evet bir tane.
Sonra her zamanki gibi e, düşüp bir taraflarımı kırmaktan korktuğum için bıraktım.
Bir de hayır, ayak numaram büyüdü mü <laughs> yeni paten almadık.
<laughs> Evet. Biz kaç numarayken? otuz dokuz numarayken falan bir paten aldık.
otuz sekiz numara aldık.
otuz sekiz numara aldık. Benim ayaklarım şu an kırk bir numara.
Büyüyen patenlerden de, büyütülenlerden de.
Evet. Evet. Büyüyorlardı ama
Büyüdü ama senin ayakların kadar büyümedi.
üç saattir sizi bekliyoruz. Hello.
Hello.
Aa, Miko video, video kalitesini arttıran köpek. What is fake?
Telif yemeyiz değil mi?
Söylediğimiz şarkılardan telif yemiyoruz diye biliyorum.
Ha, o zaman. Now I know what's
Now I know what's real and what is cake.
fake.
Na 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 na.
Eve gidiyoruz. Korhan, kameramıza girmek ister misin?
Sonunda.
Hıçkırık tuttu.
Kamu spotu.
Ben yetmiş dört yetmiş üç kiloya kadar düştüm zaten. Bırak yiyeyim bir şey.
yetmiş dört kiloya mı düştün?
Biraz zayıfladım belli olmuyor ama.
Nasıl o kadar zayıfsın sen ya?
seksen mi gösteriyorum?
Hayır, bütün gece oturdun, ne bileyim ben kaç kilo olduğunu. Koyun mu satıyoruz? Ne bileyim, nereden <laughs> ölçeyim?
Boyum uzun.
Ben de zaten Korhan biliyorsun, insanlara bakıp exact kilo söylerim.
Tabii canım.
Az benim takipçilerime yazık.
Ya. Yemin ederim tarıma tüfek gibi. Evet arkadaşlar merhaba, bugün bunu yapıyoruz.
Hayır bir de şey, mesela geçen dizi önerisi videosu çektim. Video yirmi beş dakika. Ben yirmi beş dakika boyunca hiç susmadan konuşuyorum. Merhaba. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Şimdi eve dönüyoruz sonunda. Bugün de bitti. Ee, vlog bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha size çok vlog çekeceğim. O vlogları da bekleyin. Ayrıca dans içeriklerini takip etmeyi de unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bir şey sormak isterseniz herhangi bir konuda şuradaki Instagram adresimden sorabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.